Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin büyük bir sabırsızlıkla beklenen otuz yedinci bölüm fotoğraflarını yayınlıyoruz. İşte arkadaşlar, yeni bölümden en güzel, en özel kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Serkan Eda'ya yetişebilecek mi? Tüm bunların hepsinden yarın akşam Fox T V ekranlarında haberdar olacağız. Sizler sabırsızlıkla yeni bölümü beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.